Hepinize me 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 merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trafik Tycoon, yani işte trafik oyunu, motosiklet bre, ya motosiklet sürme oyunu oynuyoruz. Evet, Türkiye'den başlıyoruz. Anasını satayım, yirmi beş. Abi ara gaz, abi ara gaz, ara gazım yok. Şimdi dur bir şöyle yanlamasına bir şey yapacağım. Hadi. Hmm, anlıyorum. üç, iki, iki. Hop, gördün mü? O gördün mü, ben motosikleti çok iyi sürüyorum. Oo, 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 görüyor mu? Oh my god. İsteyerek oldu. Hayır, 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 yetişmem gerek, yetişmem gerek. Hemen bir arabaya girmem gerek. Arabaya girmem gerek. Arabaya. O. Ee, iyi ki orada durdum ki yoksa bir şeye giriyordum. Evet, iki yüz lira kazandım. Yeah, yeah. Oh my god. <clears throat> Aa, bura İngiltere. Ama bura nere? Boşver. Ben Türkiye'deyim. Yaşasın. Irkımı. Tamam. Yükselteyim. beş yüz liraya. Param yok ki. Param yok. Oo. Karşıdan şey geçiyor. Tren. Trene yetişmeliyim. Bitici zamanı zamanında ulaş. Tamam. Of, dur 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 dur. Of, şimşek çarpıyor. Yok artık onu. Abi camını kırdı. <clears throat> Bak arka aynam, bir de arka aynalar var da gözükmüyor ki. Of of, nasıl kullanıyorum görüyor musun? Benim kadar güzel motor kullanabilir misin? Ananı satayım. Oo, oo, görüyor musun? Görüyor musun? Ara gazım yok ama ben veririm abi. Anam, bu nasıl yol? Ama oradan nasıl geçeyim ben? Oo, hayır. Böyle şöyle şekilli şekilli geçtim. Uf uf. Gördün mü abim? Görev tamamlandı. üç seviye olmamız gerek. Şimdi normal yollar da var da ben para kazanmak için bunu hoppa. Bak nasıl korkutacağım. Hop, gördün mü? <clears throat> Evet, öyle adam ol. Mago magogo. Umagogo mogo. Yiyorsa gel. Hop, gördün mü? Yiyorsa gel. Gördün mü? Gördün mü anneni? Ananı satayım. Hayır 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 hayır. Hayır, evet. Maya Toko.
Yeşil arabayı fark etmedim. Diyecektim. Of, görüyor musun? Hmm. Allah. <laughs> Allahu. Oo, of Bugatti. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Lan gaza bas. Nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Geçtim abi ben. Ya arabanın içinde doğdum ben. Ay anasını satayım ya. Oyun bug'a girdim. Haydi bir şey demiyorum. Hoppa. Öyle adam o. Hoppa. Va. Va. Adam geçtikten beş dakika sonra düttükledi. Anam görmedim görmedim. Hayır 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 hayır. Evet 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 evet. Madem pembe. Hmm, oh my god, oh my god, oh my god. Şimdi <clears throat> geçen arabalara bakarsak yani hep aynı. Aa, şeydeki video gibi oldu hani, böyle bir YouTuber hızla gidiyor. Ondan sonra YouTuber diyorum. Kesinlikle elmas vermedim, susun. Elmas verir miyim ya? Ben altın verir miyim? Bak bir de altın kazandım. Oo, kornam da var artık. Oo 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 oo. Görüyor musun? üç param var. Benim üç bin liram var. Bu beş bin istiyor. beş bine bunu alacağım abi. Bak bunu almayacağım. Bunu ez geçeceğim. Bununla biriktirip bunu alacağım. Nasıl fikir sizce? Bence mük. Hmm, bir de sınırsız. Come on, I fuck. Come on, come on, on. Come on, come on, come on man. Oh fuck. Lan geçsene oğlum. Oo, görüyor musun? iki yüz lira kazandım. Oo, üç yüz. Of. Of. Çizgiden gideceğim. Çizgiden gittim. Hmm. Kaç lira kazanıyor? Aa bak güzel para kazandım. Oo, uh, tu, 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 tu. Ara gaz yok ya.
Motorun var ama ara gazın yok mu? O zaman o motor sayılmaz. Hmm. iki yüz geliyor, geliyor, üç yüz geliyor, dört yüz, beş yüz, altı yüz, altı yüz anam o kadar da yani. O altı yüz yirmi, altı yüz anan, o tekerlek neydi? Evet. Anan için gel, ay pardon. Senin için geliyorum. Geliyorum. Hayır, on altı yapma. Hayır ya. Ama ben değmedim. Değmedim ki. Değmedim. Hmm. Hmm. Aa, görevlerde para kazanmışım. Oo, zenginiz. Tamam. Şimdi alalım. Oo, Toyota motor. Oh my god. Ben bunu siyah boyatmak istiyorum. Bin lira istiyorum. Sizce kırmızı mı siyah mı? Kırmızı bence. Güzel ya. Ama siyah da çok. Aldım aldım. Dayı para benim mi? Benim. O zaman konuşmayacaksın. Lan bu nasıl motorun ön bakışı? Abi bunda da mı ara gaz yok? Şöyle tabii siz bir şey duymuyorsunuz. Ben de duymuyorum ki. Görüyor musun? İncecik bir şeyim buradan geçerim. O alan geçtim. Oyunun bug'ını buldum. Evet arkadaşlar. Ben motorumla bugün <laughs> ananı satayım ya. Ama ne güzel gidiyordum. Ama yine de iyi ilerledim. Dur. Bak bura tam ortası olması gerek. Tam ortadan gidiyorum. Değil mi? Tabii matematiğim öyleyse. Mükemmel matematiğim var. Ben bug bulmaya çalışıyorum. Görüyor musun? Ya o arabanın içinden geçtim. Oh my god, gördünüz mü arkadaşlar? Ben Enderman'im. <laughs> Oh, görüyor mu? Oh, görüyor mu? Görüyor mu? Görüyor mu? Oha, oradan da. Of, gördün mü? Gördün mü babaanneni? Gördün mü babaanne? Oh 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 my god. Oh my god, ben çok iyi motor sürüyorum. Bakın görüyor musunuz polis abiler, yaşım yetmiyor. <clears throat> Ama çok iyi sürüyorum.
Benim kadar böyle güzel seksi motor süren var mı? Var mı? Anam, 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 anam senin, benim, senin. Ya bin yedi yüz altmış yedi bin sekiz yüz otuz sekiz milyar dokuz yüz altmış rekorum bayağı rekor. Hayır. Ne yaptınız? Oo, beş seviye oldum. beş yüz lira. Oo, yeni C G motorum var. bin liram var. Daha yeni olanları boş ver. Hele bir Galatasaraylı veya Fenerliysen. Oo, hediyeler var. Paramı ver, paramı geri istiyorum. Bana paramı ver. C G motorum var. Şimdi biz Türkiye'de ilerleyek. Sürede artık yeni motorumuz da var yani. Görüyor musun? Aslında bir boka yaramıyor. Bir saniye eline. Ana baba, ana baba, ana baba, teyze yine amca, uf, uf görüyor musun? C G motorumla. Uf, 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 uf. Bak bunu hiç kimse yapamaz. Uf, uf. Sırat köprüsünde drift atıyor. Ananı, ananı, ana. Oha abi ya. Oradan geçebilir misin sen? Geçemezsin. Niye? Benim kadar iyi süremiyorsun. Aslında ben de geçemedim. Çünkü önümü direkt arabalar kaplıyordu. Anam, anam, habibi, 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 habibi. Geçtim. Of, of. Önümü açın arkadaşlar. Önümü aç seni cani. Anan. Karşı ötedeki araba bile duydu anasını. Nasıl sen duyamadın? Düttükleyerek geçeceğim. Arabaya girdim. bin üç yüz lira kazandım. Oo. altı yüz. Rekorlu ikili milkili. Oo, toplam bin üç yüz yetmiş milyar. Hayır dostum. Abonelikten çıkmayın. Okey. Mesela size çok kötü sesler geliyor böyle. Dur. Bak mikrofona ne yapacağım şimdi. Hmm. Hmm. Okumayacağım ki. Okumadım. Şimdi hmm. Oh my god, oh my god. Önümde Tesla, Tesla bile gelse yenirim onu varla. Oha ya. Ne yapıyorlar abi, değil mi? Ben çarpmıyorum.
Ne oldu? Ne yapmam gerekti benim orada? Benim orada bir şey yapmam gerekti galiba. dört aracı kırk saniyede payı geç. Ha tamam anladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gel gel gel. Anam yedi. Oh gördün mü benim kadar anam. Oga buga sinirlenmeye başlıyorum. Her oyunda bir reklam. Hmm, bin dokuz yüz otuz beş ya da otuz bir. Şaka. Lan gaza basıyorum gitmiyor. Düt düt. Omara balgam şalgam kıl payı. Kıl payı. Kalan kıl payı geçme. üç, dört. Ama yaptım abi, ben çarpmıyorum. Adam geldi benim. Hmm, arkasında da dikkat nükleer taşıyoruz yanıyor yazıyor. Ve ben geçtim. Evet, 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 evet. Benim kadar iyi süremezsin sen. Evet, evet. Orada da bir zahmet ana. Bir şey demiyorum. Lan gaza bas, gaza bas aşko. Evet, evet, evet yaptım, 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 yaptım. Yaptım değil mi? Evet yaptım. Evet. Evet. altı bin liram var daha. Yok abi ya ben o A yüz bir var. O bin lira daha. Of yedi bin liram var. O hediyeler. Ya çık çık Allah. O yok bir iş mi? Oh my god zenginim. Benim kadar zengin. bin iki yüz iki metre mesafeyi elli saniye kat et. Nasıl yani? Anlamadım. Hmm, galiba Ee, hmm, anlamadım. Ha tamam. Süre var. Süre içinde şu iki buçuk metreye gitmem gerek. Ama ben çok hızlıyım. Hile var. Bak nasıl geçiyor. Gördün mü benim kadar iyi bir motosiklet. Hem benim motosikletimde cam yok. Görüyor musun? Cam yok ama cam efekti var. Anasının nikahı ya, oynamıyorum abi. Evet abi. Lan gitsene. Oo.
Phone, even hand.
Ananı gücü. Boş ver ya. Abi dokuz bin lira mı var? Yemin et. Sonsuz mu kariyer mi? Sonsuz mu annem mi? Babam mı? Sana son, sana dünyanın en zor sorularından birini soracağım. Tamam mı? Bak şimdi e, Türkçe sınavı yapıyorsun ve sınavın en altında yazıyor ki annem mi babam mı? Hoca soruyorsun, hocam son şık. İkisini işaretlersem ne olur? Hoca sana böyle tabanca çıkartıyor. Anneni mi öldürmemi istersin, babanı mı? Ne dersin? Çok saçma bir soru. Hmm, ben ne yapardım biliyor musun? Hani A B yazıyor ya. Annen A, babam B. C şıkkını çıkartıp öğretmenim yapardım. Mantıklı. Hadi. Oh my god, oh my god. Ve çok salakça konuşuyorum ben. Özürlü değilim. Kazanmak isterim. Her şeyi de çok severim. Ve bu sahne benim galiba rüyamdaki gözümdeki... Hmm. Boşver ya. Oo, oo, görüyor musun? Nikola Tesla. Ne alakaysa. Oo, oo, ben motor yarışlarına gireyim. Ee, gir, geçirdik mi? Ben on bin lira biriktirmedim. Oo, oradan nasıl geçtim? Benim kadar iyi sürebilir misin? Sürerim mi diyorsun? O zaman tam oyuna git yükle, bana ne anasını. Sanki ben senden bir şey. Oo, ön kaldırma. Babaannen için yapacağım. Bak ön kaldırma da geldi. on iki binim var, bu kaç? on bir.
Hmm. on beş bine bunu alayım mı? Bak on iki binim var. on üç bin, on dört bin, on beş bin. Bana üç bin lira gerek. üç bini ben burada biriktiririm abi. Abi ön kaldırma var. Oo, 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 ara gaz yok ama. Ben veririm. Oo Tesla. Hmm, galiba arabalarla yar. Şimdi nasıl ön kaldıracağım bak gör. Bak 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 bak. Onana onana onana. Anana manana kana. Anana kana. Çok fena arabaya giriyordum. Anana. Ha. Abi arabaya girmedim, o bana girdi. Sen arabaya girmiyorsun ama o sana giriyor. Ya yetişemedim. Benim o paraya ihtiyacım var. Hayır ya, gidiyorum ben. Boş ver ya, ben niye bu oyunu oynuyorum? Sohbet mi? Zaman karşı. Ne alaka oğlum ya? yirmi dokuz binmiş. yirmi dokuz bini geçebilir miyim sizce? Bence geçerim bak. Benim çünkü C G motoru. Hmm. Abi. Bana en fazla şu arabaların yanın yakınından geçip şey yapma. Allahu Ekber. Ananı satayım, tıra gireceğim. Evet. Evet. Oo, gördün mü? Nasıl kandırdım? Oğlum çarpıyorduk la yine. Oo. Oo. Oo, Döner Efsanesi'nin dördüncü bölümü de atmayı düşünüyorum da. Ama tır ne yapıyor abi ya? Sıkıntı yok ya. Tır ne yapıyor ama? Döner Efsanesi'nin üçüncü mü dördüncü mü bölümünü altmış üç kişi izlemiş yani. Çok teşekkür ederim izleyenlerden. Bu videoyu da izleyenlerden. Yani abi bu ne ya? Nasıl yol bu? Adamlar önüme diziliyor. Buga buga. Bak şimdi. Döner Efsanesi'nin dördüncü, üçüncü bölümünü altmış üç kişi izlemiş. Siz Döner Efsanesi'ni mi seviyorsunuz? Öbürkü videolarıma on üç on dört ayıp ediyorsunuz. Short videosu mu atayım yani? Onları izledikten sonra aboneler de anan, nikan, deden, baban, ninen. Uf, gördün mü? Daha yeni ne yaptığımın ismini bilmiyorum. Bak önüme geçtiler, gördün mü? Önüme geçiyorlar böyle mesela.
Hadi ben nazikçe süreceğim. Bak ne güzel. Görüyor musun? Ama uga buga uga buga deden amcan ninem teyzen. Uga buga uga uga buga uga. Sen taş ver ben ateş. Güzel anlaşma. Ve taşı kafana atarsan ikisi de. Uga buga istiyor. Annen de benden tam bir terlik mi istiyor? Oo cilli, cilli de yavrum cilli. Oo cilli. Burası İstanbul mu? Bu trafik ne abicim? Başlarım ben size. Gördün mü? Önümü kaldırdım. Aynen. Anlıyorsun abi. Aa bende fren yok, frenim yok. Oğlum frenim yok da ben neyle duruyorum? Elimi görüyor musun? Tut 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 tut. Tut tut. Anam, anam, babaannene. Sen amca, amca oğlunun söyle babannen. Abi şunların arasından geçerek puan kazanıyoruz ya. O puanlarla da rekorumu geç. Rekorumu o puanlarla yapmışım ben. Abi ya. Anasını satayım. Daha yeni ki reklamı göreceksiniz abi var. on dört bin sekiz yüz onun nikahı. Abi kafayı yiyeceğim. Bana beş yüz lira. yüz lira mı ne gerekmiş? Ananı avradını dedene teyzeni amca oğlunun fındıktaki teyze. Oo bu çekilişe kadar. Ya ben hangi şehirdeyim? İstanbul mu bura anasını satayım ya? Ya bana yüz veya iki yüz beş yüz lira mı? Ya arabaya çarpıyorum. Hmm. Bu kadar bu kadar dedeni amcanı teyzeni neni amcanı amcanı. Oh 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 my god oh oh.
Arabaya girme challenge oynayalım. Of, taklıyı gördün mü? Parayı biriktirdiğimize göre çıkabiliriz. on beş bin liram var. Artık bir tane de motorum var. Anasını kaç basıyor çok merak ettim. Aa, ben bir şey fark ettim. Ben nasıl durduğumu fark ettim. Bu yeşil alt bununla veriyor. Üstte şey. Dur abi ya. Anladım ben. Fren yani şey mi? Anasını. Oha abi. Dur be. Bir şey deneyeceğim. Olacak mı? Hmm. Bakalım olacak mı? Olacaksa büyük abi. Çarpmıyorum bak. Değmiyorum, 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 değmiyorum. Uga buga. Uga buga. Benga uyunga. Baga sokamadım oğlum. Benim motor yani dik gidiyor. Dik mi mik mi? Annen. Videomuz bu kadar. Videomuz bu kadar da. Beğenip abone olmayı unutmayınız ve lütfen izleyiniz. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda da goodbye.